Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, bugün saat 3'e 1 geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size demiştim Ronaldinho gelmeyebilir. Ve Ronaldinho gelmedi. Ve 250 Ronaldinho gelmedi. Üzdüm be Konami. Üzdüm. Neyse arkadaşlar, 250.000 GP'lik top açılımı yapacağım. Nereye gittik? Burası neresi? Portekiz. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha açıyoruz. Efsane de çıkmıyor, bu ne ya? Üçüncü top açılımı. Ve siyah top gelmiyor, bu ne ya? Aa, Adrian gel. Bir tane daha açalım. 100 binlik top açılımı yapacağız arkadaşlar. Siyah top neresi lan bu? Oo, iki tane. Thiago Silva ve İbrahimovic. Arkadaşlar 250.000 GP'lik açıyoruz. Bir anda 100 binlik efsane çıktı. Acaba ne çıkacak arkadaşlar? Bu kim? Diyor Kef. Dirar. Neyse arkadaşlar, ben bir tane daha açacağım. Yeter bence bu kadar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz ya. 100.000 GP de harcayacağım. Çünkü çıkmıyor ve sinirleniyorum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Baksana bu ne lan? Bunlar ne abi? 250.000 GP'm vardı. Tek 3 tane siyah top. Aa, sonra kim? Bernardo Silva mı? Aa, Sané'ymiş. Sana geldi arkadaşlar. Sané bayağı bir transfer olmuştu.
Gelmedi arkadaşlar. Son top açılımımız arkadaşlar. Hı, bir şey vermedi. Neyse arkadaşlar. 4 siyah top çıktı. 2. Aa dur şunları da açalım. Aa dur bir dakika. Açıyorum arkadaşlar. Şu ikisini de açalım. Roberto Carlos buradan, Roberto Carlos bende var da ben Roberto Carlos'u çok istiyorum arkadaşlar. Mini'ye gittik, bu neresine? Pavard. Bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kanalıma abone ve aşağıdan like etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar 20 abone olduk. Saat 12 bugün saat 12'de GP ay My Club parası kasma videosu gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone ve aşağıdan like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.